Karadeniz derbisinde %49 toplu oynama oranı Çaykur Rizespor'un, Trabzonspor'un %51. Çaykur Rizespor'un 7 şutu var. Biri isabetli, ikisi isabetsiz, 4'ü engellenen şut. Trabzonspor'un toplam 5 şutu var. 4'ü isabetli, biri isabetsiz. Direkten dönen şutu var Trabzonspor'un yine aynı şekilde. Rakip ceza sahasında topla buluşma sayılarında Çaykur Rizespor'un 13, Trabzonspor'un 5 olduğunu ifade edelim. Rakip ceza sahasında topla daha çok buluşan taraf ev sahibi Çaykur Rizepor. 2-1'lik üstünlükle girmişti Trabzonspor ilk 45 dakikanın sonunda soyunma odasında. Burada Fatih Hoca'nın nasıl bir ikinci yarı için reaksiyon alacağı da önemli elbette.
Ya bir kere orta saha düşmüş durumda. Yani ikinci yarı olay çıkar, gol atar ayrı. Şimdi biz de oynanmamış bir yarı için konuşuyoruz.
Evet.
Yani Olay ve Olukbe şu anda Trabzonspor'u 9 kişi oynatıyor. Evet, yetenekli oyuncu, merkezde oynatıyor. Onuachu'nun yanında Olay ama şu anda orta sahanın düşmesinden büyük nedenlerinden biri. Olukbe de sol tarafta hiçbir şey yapmıyor. Yani buraya iki tane hamle bir kere yapılabilir. Bu bir. Ve de orta saha özellikle geriye çok yaslandı. Savic ve Batakov'un mutlaka takım biraz öne taşıması gerek Ceyda. Yani Onana başta olmak üzere biraz takım itmesi gerekir.
Hı hı.
Geriye yaslandıkça bu sıkıntı daha fazladır. En basit işte geride oyun kurayım derken az önce de söyledim ya, yatay top kaybında direkt gol yersin. Yani bu bedeli ağır olur. Nitekim bedelini ağır ödedi. Yani bunların da sayısı eğer çoğalırsa yine öne çıkacak, daha risk alacak hücum anlamında bir Çaykur Rizespor var. Bunlara Trabzonspor'un dikkat etmesi gerek. Daha öne çıkması gerekir. Pres hiç yapamıyorlar. Topun kaptırıldığı yerde karşı pres yok Trabzon'da. En önemli dediğim gibi ama yani orta sahayı komple Rize'ye verdiler. Yani burayı Fatih Tekke'nin oyuncu hamlesi ve oyun olarak da geriye aslanmadan daha öne çıkarak, daha pas yaparak, çünkü orada top da kalmıyor ileride. Onuachu da bir tek kalıyor ama top öne de çıkmıyor. Şimdi orada baktığında Augusto da forvet oyuncusu. Esasen Augusto sağ çizgi oyuncusu değil.
Evet.
Tabii Zubkov sakatlıktan çıktı, ondan sağ çizgide oynuyor ama o da bağlantı oyuncusu. Yani esas forvet arkası Onuachu'nun arkasında oynayan bir oyuncu. Yani bunları Fatih Hoca'nın dikkat etmesi gerekir. Yani ben diyorum ya, bu dalgalanmalar, yani Trabzonspor'la ilgili hep aynı şeyi söylüyorum. Ya Trabzonspor oyunun bölümünü oynuyor. Bütününü oynadığında sıkıntı gider. O zaman performans istikrarını sağlar. Yani bu çok dalgalanmayı yaşıyor. Bir bakıyorsun 3-0 maç olur mu? Olabilir. 2-1, 2-2 de olabilir. Yani bu dalgalanmayı bir büyük takım veya bu kadar iyi oynadığınız oyunda bir Trabzonspor'un yaşaması gerekir.
Evet.
Ama Trabzonspor 2-1 öne girmeyi başardı. Ama dediğim gibi mutlaka hem oyun hem de oyuncu hamlesi iki pozisyona yapması gerek Fatih Hoca'nın. Şimdi yapması, sonra yapması gerekir. Çünkü üçüncü golü bulmadığı müddetçe Trabzonspor yani her an bu oyunuyla sıkıntı yaşayabilir. Futbolda yaşamayabilir de 2-1'de içeri girebilir, maç biter. Ama her anda rakibe pozisyon verecek gibi, çünkü çok oyundan düştü orta saha, bir sıkıntılı görüntü var Trabzonspor adına.
Evet.
Bir de hocam şu da sosyal medyada yine çok konuşuluyor. Çaykur Rizespor'un atmış olduğu golde Savic, Onana ve aynı şekilde orada Batagov'un yaşadığı anlaşmazlık.
Evet.
Nasıl yorumlarsınız?
İşte ben söyledim. Şimdi futbolda biz iki stoper paslaşıyoruz. Yatay paslaştığında baskı varsa bu sıkıntı olur. Bunun bedelini ağır ödersin. Yatay çok böyle müsait olmadıkça paslaşmaması gerekir bir takımın. Bir takımın pres sinyali verdiği 5 tane önemli sinyalden biri nedir biliyor musun? Stoperlerin paslaşmasıdır. Yani oraya araya giren oyuncu özellikle o pasın şiddeti iyi olmazsa veya doğru yere düşmezse top orada bir yapılan özellikle karşı presle topu kazanıp oradan gol yeme imkanınız futbolda çok. Trabzonspor'da bunu cezasını çekti 45 dakika. Yani çok basit gibi görünen ama futbolda dediğim gibi o özellikle yatay paslaşmanın sıkıntısıyla golü yedi.
Hocam yanlış görmediysem bu arada Mustafa Erhan Hekimoğlu zannediyorum ısınıyor. Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği olacak ki az önce de bahsetmiştiniz. Eğer yanlış görmediysem ben ekranda editör arkadaşımız da uyarırsa.
Evet, girecek gibi.
Evet, formayla ısınıyor.
Yani formayla ısınıyor. Eşortmanla değil, yani formayla direkt girecek gibi.
Dolayısıyla taktik çalışmayı da yaptılar yardımcı ekiple yine. Dolayısıyla bir Beşiktaş'ta Mustafa Erhan Hekimoğlu değişikliği gelecek ki bunun yerinde olabileceğini ifade etmiştiniz.
Evet. Yalnız söyledim. Bu acaba ikinci santrafor olarak mı? Bir de onu söyleyelim. Yoksa Abraham çıkacak. <coughs> Yani performansı iyi değil ona mı? Ya büyük olasılıkla Abraham çıkmaması gerekir. Çok iyi oynamadı ama iki santraforla böyle beşli bir savunmaya eğer tek santraforla orta saha destekli Orkun ve Rafa'dan gerekli destek gelmiyorsa ofansif olarak, çünkü Ndidi daha geride derinde top alıyor savunmanın önünde. Burada mutlaka ikinci santrafor o oyun hamlesi yapması gerektiğini evet dile getirdik. Şimdi bu esasen yapılınca hangi pozisyonda oyuncu çıkacak? Yani o da önemli. Yani bir opsiyon Rafa'yı biraz daha sola alıp acaba orada oynamaz da yani iki santraforlu oyun sola alıp sağ tarafa Çerni, Cengiz'i mi çıkartacak? Böyle bir şey. Ndidi kalacaktır. Orkun veya Rafa'dan biri o mu çıkacak? Veya Abraham çıkacak, Mustafa mı girecek? Bu üç tane opsiyondan birini göreceğiz yani. Böyle bir hamle olacak ama büyük olasılıkla yani bu kadar hücumda etkisiz tek santraforla bu işi beceremiyorsanız ve doğru bir dediğim gibi simülasyonunuz böyle bir derinlemesine beşli bir katı savunmaya, 5-4-1 gibi bir savunmaya çözüm üretemiyorsanız ikinci santrafor şart. Ama bu ikinci santraforu sokarsanız Abraham'la Mustafa oynayacaksa bu oyunu genişletip, yani amaç nedir? Genişletip ve oyuna derinlik vermeniz gerekir. Yalnız genişletmek değil, derinlik de vermeniz gerekir. Mutlaka bu genişlikte de Rıdvan ve Svensson öndeki çizgi oyuncularıyla oynaması gerekir.